Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte Granny Recapture'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm şey yapacağız. Teddy ile kanalizasyondan kaçacağız. Bakalım bir şey açılacak mı? Çok merak ediyorum. Yani yorumlarda falan duydum. Yani siz yardım ediyorsunuz, yorumları okuyorum arka. Oradan bakıyorum. Bakalım bu bölüm Teddy ile ana kanalizasyondan kaçacağız. Bakalım bir şey açılacak mı? Çok uzatmadan başlayalım aga. Şimdi en son Dede ile oynamıştık. Shotgun'lı. Ve şurası randomize açılıyormuş. Bakalım. Bu araba kaçışında açılıyormuş ama ben bir şeyde denemek istiyorum. Kanalizasyondan bir Teddy ile kaçalım, ne oluyor? Şu an bir şeyler. Tamam, Hard'da mı oynasak? Extreme'de oynarsak sıçarız. Hard'da bir deneyelim. Belki açılır bir şeyler. Başlıyoruz o zaman, hadi bakalım. Bakalım bir şeyler açılacak mı kanalizasyondan Teddy ile kaçarsak. Hadi bakalım. Bayağı bir şeyler var ya. Bayağı oyunda açacağımız daha bayağı şey var. Hepsini açacağız aga bu bölüm. Bu bölüm değil lan. Teker teker açıyoruz işte. Tamam, direkt başladık. Şöyle dede çok sıkıntı ya. Aha, buldum. Keskiyi bulduk aga. Birisi geliyor ama şunu ben şöyle atıyorum. Ananı sikeyim. Granny geliyor. Dedeye uzak durmamız lazım. Kaç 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 kaç. Dede pompalısı var ya, sıçırtır bizi. Ananı sikeyim, saklan saklan. Tamam. Çok hızlı bir başlangıç oldu amına. Lan gördü zannettim ha. Tamam. Granny siktir gitsin. İşimize odaklanacağız. Kapan koy, koy oraya, boş ver. Zaten oradan girmiyorsun. Bu bazen fake de atıyor abi. Çıkıyor. Sonradan tekrar giriyor piç. Tamam. Şimdi biz bu koyunun kolunu koyalım. Kanalizasyondan kaçacağımız için Teddy'yi de alacağım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. O Teddy'yi alırken o örümcek bizi sikebilir. Tamam, çekicimizi alalım şuradan. Tamam, okey. Şöyle lan bassana oğlum. İkisini buraya çekelim. Biz aşağı inelim. Bu modu bayağı sevdim ya. Bayağı her şey var oyunda. Dedeyle tam gittiler oraya, tamam. Diyorum oraya gitmediler mi? Dedenin yürüme sesleri geliyor amına. Ananı sikeyim. Lan lan lan. Çabuk çabuk çabuk. Tamam, çekişle daha işimiz yok. Tamam, dede burada değil. Kaç abi kaç.
Oğlum buradan ses yaptık ki ama. Şöyle atacağım ben bunu. Oraya gitsin. Tamam. Şu an oraya gitti herhalde. Aa dede orada. Kaç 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 kaç. Ananı avradını sikeyim. At bunu. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Tamam kaçtık. Uy ölüyorduk. Ölüyorduk amına koyayım. Dede çok bir anda geldi. Ben dönmez diye düşündüm. Altıma sıçtım ama. Şurada ne var? Burada bir şey yok. Bir bahçeye çıkalım. O ölüyorduk az kalsın ha. Aç bakalım. Burada bir bok yok. Ses yapacağım buradan. İkisi de gelsin. Hadi aga. Tamam ikisi de geldi. Tamam ben şuradan bir kitap alayım. Ver kitabı ver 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 çabuk. Güzel şu örümceğin anahtarını da alalım. Tamam şu kitabı koyacağım. Slender'in anası canlansın bir. Şuradan da bir silah alayım ben. Çabuk çabuk abi. Lan çık. Tamam silahımızı aldık güzel. Gel bakalım Granny gel. Hop tamam. Şimdi dede gelecek. Dedeye dikkatli olalım. Silahla öldürmesin. Silahını alayım ben onu ya. Geliyor mu lan? Bu dede gelmiyor. Tamam bu anahtarını versin. Oğlum dede yok amına. Nerede oğlum bu? Ananı sikim Granny geliyor. Aa geldi geldi. Şimdi Granny gelsin. Büyük ihtimal dede de gelecek. Onunu sikeyim. Nereden vurdum lan öyle? Aha geliyor geliyor. Sık bakalım lan. Oy. Nasıl sıkıyor lan? Dede sen onu alma. Küçüklere niye oyun tabanca veriyorsunuz? Bunu buraya atalım. Şunu da aşağı atalım. Sonra şunu ver. Al abi. Şuradan bir şeyimizi de alalım. Tornavidayı da al.
Sikim uyandılar. Oğlum ne ara uyanıyorsunuz ya? Burada bir şeyler yok herhalde ya. Dede neredesin dede? Dedenin silahı da yok. Ama alabilir. Ben şimdi burada... Aa bak burada mermiler var. Şimdi ben bu mermileri kullanmayacağım. Çok fazla. Aşağıdaki örümceği bir deneyelim. Dedenin silahıyla bakalım bir bok oluyor mu? 2 numara var burada. Ha, geldiler. Ne yapacağımı şaşırdım ama. Gel bakalım Granny, gel gel gel. Tamam. Şu dedeyi de çağır ya. Heh, onun sikip silah almış. Lan silah almış. Ver ona lan. Dur silahı şöyle en köşeye atayım da. Oo, neyin içine girdi lan. Ver abi kaç kaç. Şu örümcek olayını da yapalım. Örümcek bug'a giriyormuş ilk sürümlerde. Biz tabi güncelledik ama. <laughs> Güncellemeseydim keşke. Örümcek ne güzel bug'a giriyormuş. Ananı sikeyim, birisi geliyor. Ananı sikeyim, ben buraya kaç. Allah belanı ya. Sen niye geliyorsun buraya? Granny siktir git. Sopaya ağzıma sokacak sopayı.
I see you.
Şimdi daha bir sürü işimiz var oğlum. Sal bizi ya. Buraya geliyor mu lan? Yok. Oğlum buraya geliyor mu amına? Ya gelsin ama hayırdır. Şimdi örümceği şurada bayıltmam lazım. Ha, bayılttan <laughs> kapatacağım kapanını. Tamam. Şuradan Padlock anahtarını alacağız örümceğin. Granny gelsin. Şimdi burada da mermiler var. Güzel. Tamam, seni öldüreceğiz. Dede nerede acaba? Dedenin silahı yok değil mi lan?
Gel. Dayı bak deden sikinden vurdum. Şu yukarıdan gidip şey almam lazım. Ver abi, tamam. Güzel, buradaki işimizi de bitirdik. Tek şey kaldı. İyi lan, her şeyi bulduk. Oo, kapanı nereye koymuş? Attım aşağı ona. Oğlum korktum lan, şunu dede zannettim. Şimdi burada karşıda ne var? Tamam, o gerekmiyor. Oğlum beni nerede gördün ya? Kafandan vuracağım bak. Tamam şimdi. Lan dede geliyor. Tamam sen de öl bir dede. Hepiniz teker teker öleceksiniz. Şunu attım ben. Şu Tony diye ver bakalım. Dede arada bir burada uyuyormuş ha. Dedeyi buraya çağırmak istiyorum da nasıl çağıracağız? Dur yaparız bir şeyler. Bekle şuraya koyalım bir. Oğlum geldiler bunlar. Geldi bunlar. Şimdi şuradan bir ses yapayım. Başka ne kaldı? Aşağı ineceğiz. Tamam. Lan. Şimdi aşağı ineceğiz. Oradan da Tony Video ile şey yapacağız. Save key almam lazım. Buraya açacağız. Tamam. Başka bir şey kaldı mı? Silahı da aşağı koyayım mı lan? Dedi bak oradan vurayım mı? Öyle bir mallık denemeyin. Şimdi pandikler. Tamam. Şimdi şuradan biz şeyimizi alalım. Burada ne vardı? Bunu da alalım. <laughs> Dede Green o nasıl ölüş lan? Nasıl ölme şekli amına. Bunu da aşağı at. Bunu da aşağı at. Şu silahı da alayım. Dede almasın. Dede bu silahı almasın. Bunu bir örümceğe bir denemek istiyorum. Nasıl oluyor acaba?
Dur bekle. Şimdi yapacağımız bir şey kalmadı. Allah belanı, geliyorlar geliyorlar. Oğlum bir sal lan beni. Aha, öldürdüm hepsini. Granny dede gelecek şimdi. Hepsini öldürüyorum teker teker ha. Canım sıkıldı amına. Tamam. Dede geliyor oraya. Dede olaya git. Ananı avradını. Amına. Tamam. Tamam, bunu da aşağı atalım. Şöyle bir aşağı inelim bakalım. Şimdi şu feneri alalım. Burada ne var? Ha, İngiliz anahtarı varmış. Şöyle atalım. Orada nasıl kaldı lan öyle? Tamam, burada başka silah da at. Silahı bir deneyeceğim. Bir tane mermi var ama olsun. Az siktir, Teddy'yi almadık. Dur şu silahı alayım da Teddy'yi de alayım. Teddy'yi almadık ki amına. Az siktir. Granny'yi öldüreceğim burada. Granny gel bakalım. Bak gölgesini görüyorum. Tamam. Şuradan mermimizi de yenileriz. Abi Granny'ye baksana. <laughs> Kaldı öyle ama. Amına. Tamam koş. Koş aga koş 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 koş. Lan çık lan. Teddy'yi almam lazım. Aman sıçtık abi bu arada kesin. Burada da mermi var. Güzel. Buradan ses yapacağım. Burada ne var? Bir şey yok. Buradan bir Teddy'mizi alalım. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Teddy var burada, gel. Kör müsünüz oğlum? Dede uyanmamış. Allah belanı, kaç kaç kaç.
Tamam, o gelmiyor, tamam. Keşke mermi de alsaydık be. Ne yapacağız? Granny. Granny öldü. Dur, şuradan mermi almam lazım. Çok riskli bir hareket. Koş. İkisini de bayıltıp direkt kanalizasyona gireceğim. Tamam. Şimdi. Tamam, sen öl. Granny neredesin, neredesin? Granny çık hadi la. Oğlum, ya ben o Teddy'yi alırsam ölürüm. Çabuk çabuk çabuk. Tamam, attık. Güzel. Şimdi ben bir şey... Aa. Bir kere de bir şey de denemek istiyorum ben. Şeyi denemek istiyorum ben. Bu aşağıdaki örümceği bu pompalıyla vursak bir şey olur mu? Buna bir deneyesim geldi. Kimseye sıkmamam lazım ama. Kimseye sıkmayacağım. Şuradan bir aşağı insem. Çabuk lan, çabuk çabuk. Heh. Tamam, güzel, kimse yok. Şimdi tamam, her şeyi yaptık şu anda. Şunu da atalım. Teddy'yi de at. Tamam, Teddy'yi de at. Böyle bayağı uzaklaştırmam lazım Teddy'yi. Ve en sıkıntı yere geldik. Bunları iyice... Aa, bunu daha yapmadık. Şunu yapayım ben. Koş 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 koş. Burada mı lan? Amına koyayım, buradaymış. Tamam, şunu yapalım biz. Şu silahı bir deneyeceğim sonra. Tamam. Burada mı değil. Orada durarsa direkt bineceğim. Gir abi gir. Göt korkusuyla.
Tamam, kimse yok burada. Ananı sikim, geliyorlar. Aman yolumu uzatacaklar ya. İkisi de mi geliyor? Ananı sikeyim. Ya amına öldür ya. Şansım sikim, tam da kapana koymuş ya oraya amına. Bu anı beklemiş Granny amına. Tamam, sıkıntı yok. Keşke ileriye asıp oradan sonra giderdik be. Tamam. Tamam, Granny burada değil. Çabuk abi, çabuk çabuk. Tamam, ben aşağı iniyorum. Ve şimdi en sıkıntısı Teddy'yi oraya götürmek. Teddy'yi oraya nasıl götüreceğiz? Teddy'yi oraya nasıl götüreceğim aga? Şimdi şuradaki makası da alalım. Başka bir şey yok mu lan? Teddy nerede? Teddy'yi ben nereye attım ama? Aga Teddy'yi şeyi götürmüş lan. Yukarı götürdü, getirdim ama. Koş. Dede silahını da almış. Sıçtık amına koyayım ya. Çabuk çabuk silah ver. Lan ver amına koyayım. Öleceğiz burada. Dedenin silahı da almış. Çok güzel oldu. Aa, dede yukarıda. Geliyor. Gölgesini görüyorum. Sık lan. Ha, ne oldu? İbne. Silahı da ver bakalım. Aferin, mermiyi de almamış. Tamam, ben gidiyorum. Dede niye kayboldu ben anlamadım ki aga. Gidip aldım ama. Tamam. Şimdi şu aşağı atsan oğlum. Şimdi ben bunu şeyi denemem lazım. Bir bunu bir deneyeyim ben bir. Bu silah örümcekle ne boka yarıyor? Aha, gördüm. Gel bakalım.
Öldüm lan. Ananı siki ölmüyor. Aha sıçtık. Ananı avradını eğilemedim. Kaç kaç. Het varmış lan burada. Abi olmadı. Ne yapacağız? Bu örümcek. Bunu aşağı itmem lazım. Durma lan orada. Ay senin ben. Oğlum siktir git. Şimdi bu gitsin aga. Ya eşyaları koyacağız. Hadi abi hadi. Daha eşyaları koyacağım ama. Bu pompalı bir sike yaramıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Koş. Tam görmedi. Tamam şunu koyduk. Birinci parçayı koyduk şu an. Tamam burada. Nereye gidiyor şu an? Tamam sağda bir yerde. Sopayı ver bakalım. Tamam. Oralarda geçsin aga. Biz burada işimizi halledeceğiz. Tamam tek keski kaldı. Onu da koyduk mu zaman en kötü Teddy. En sıkıntısı Teddy aga. Dur çabuk çabuk çabuk. Bak örümcek şu tarafa doğru giderse yaparım. Bu arada şakasız. Oraya gitmesi lazım. Gidiyor mu? Nerede aga bu? Oha gidiyor gidiyor gidiyor. Durma orada, durma durma durma. Uf çok iyi çok iyi. Allah belanı, keşke Teddy'yi de getirseydim buraya. Teddy burada mı? Abi keşke Teddy'yi getirseydim buraya ya. Bunu öyle oraya koymam lazım.
Şimdi o oraya giderse tekrardan. Tekrardan oraya giderse yapacağız. Nerede o lan? Göremiyorum ki. Şu an her şey hazır. Kapıyı açtık. Tamam. Burada mı lan? Aslında şu tarafa doğru da ikisi alırım ha. Bekle, yapacağız. Tamam, o dönsün oraya. Direkt şuradan yardıracağım. Döndü döndü döndü. 3, 2, 1. Koş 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 koş. Tamam. Yaptı. Onun vurduğunu göze bak. O göz ne lan? Oğlum o gözlü amına koyayım. Evet abi. Yaptık. Tamam. Kolaymış lan. Ama ekstrem de var ya, sıçarız abi. Ekstremde onu nasıl yapayım? Ekstremde böyle bir şey varsa Teddy'ye bir yere götürsek bittik aga. Aldım ve gidiyorum. Şimdi ne oldu? Oo, gözlere bak. Bak gözlere bak lan. Görüyor musun? Vampirler ya. Gözleri gördünüz mü? Vampir gibi amına. Ve bitirdik abi. The end, son. Arkada bakı kaldılar zaten. Kırmızı gözlü ama. Şimdi bakalım bir şeyler açıldı mı? Onu merak ettim. Hiçbir şey açılmamış lan. Neyse, denemiş olduk hem. Yani yorumlarda birisi söylemişti. De böyle sadece çıldırıyor, bir şey açılıyor mu? Fark et.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Örümcek çıldırıyor falan dediler. Belki bir şey açılır diye düşündüm ama hiçbir şey açılmamış. Her şey yerli yerinde amına. Yani bu böyleydi. Siz de bildiğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorumlarda onu söyleyip yapabilirim. Granny'de yani yeni şeyler açılıyorsa. Ve şu randomize'yi açalım artık. Bunu biliyorum bak, bunu yorumlarda da söylediniz. Ben tek bunu bir deneyeyim dedim. Olmadı. Hiçbir şey. Sadece örümcek çıldırdı. Başka bir sik olmadı yani. Bir deneyeyim dedim. Belki bir şey açılır. Açılmadı. Yapacak bir şey kalmadı aga. Yani bunu da denedik. Bir şey açılmadı. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.